Merhaba arkadaşlar, 9. sınıf edebiyat konu anlatımına devam ediyoruz. Konumuz hikaye. Bu videoda hikayenin yapı unsurlarını göreceğiz. Şimdi hikayenin bölümlerine geldik. Anlatmaya bağlı metinlerden olan hikaye serim, düğüm ve çözüm bölümlerinden oluşur. Arkadaşlar bildiğiniz gibi öğretici metinlerde bu bölümler giriş, gelişme ve sonuç şeklinde ifade ediliyordu. Ama olay çevresinde gelişen anlatmaya bağlı metinlerde bu bölümler serim, düğüm, çözüm şeklinde ele alınır. Şimdi hikayenin bu bölümlerini inceleyelim. Serim yani giriş bölümünde kişiler okura tanıtılır. Yer ve zaman ögeleri belirtilir. Olay anlatımı da geçilir. Düğüm yani gelişme bölümünde okurun merak duygusu artacak şekilde olay gelişir. Kişiler arasında çatışmalar yaşanır. Olaylar ve sorunlar düğümlenir. Okur ne olacak? Bu çatışmalar nasıl sonuçlanacak? Olaylar nasıl sonuçlanacak? Kim kazanacak? Kim kaybedecek gibi merak etmeye başlar. Çözüm yani sonuç bölümünde çatışmalar sonuçlanır. Yani olaylardaki meraklar giderilir. Kazanan kaybeden belli olur. Kişilere ne olduğu anlaşılır. Bütün düğümler çözülür. Okurun bütün merakları giderilir arkadaşlar. Hikayenin yapı unsurlarına geldik. Hikaye haritasında yer alan unsurlar ve bazı ek ögeler hikayenin yapı unsurlarını oluşturur. Hikaye temelde olaya dayalıdır. Olay örgüsüne dayalıdır. Dolayısıyla hikayenin en temel yapı unsuru olay örgüsüdür. Hikayenin diğer yapı unsurları arasında kişi veya kişi kadrosu, mekan diğer bir adıyla yer, zaman, karşılaşma, çatışma, anlatıcı, konu ve tema unsurları yer alır. Şimdi kısaca bunlara değinelim. Olay örgüsü, olaylar günlük yaşamda yaşanabilecek nitelikte gerçek durumlardır. Yani hikayede yaşanan olaylar aslında kurgudur. Bu kurgular gerçek hayatta yaşanabilir niteliktedir. Yani biz bir hikayedeki olayı okuduğumuz zaman ha bu gerçekçi, bu yaşanabilir, bu olabilir diyebiliriz. Zaten bazı hikayelerdeki olaylar da gerçek hayatta yaşanan olaylardan esinlenilerek kaleme alınmıştır. Kurmaca bir metin olan hikaye türünde kurgusal olaylar yer alır. Bu kurgusal olaylar hikayede belirli bir düzen içinde sıralanır. İşte bu sıralanış hikayenin olay örgüsünü meydana getirir. Olay örgüsünü daha önce hikaye haritasında da görmüştük. Olay örgüsünde önce, sonra, daha sonra sırası vardır. Yani önce ne olmuş, sonra ne olmuş, daha sonra ne olmuş, biz buna olay örgüsü diyoruz. Arkadaşlar kişi kadrosu, hikayedeki olayların merkezinde bulunan kişiye baş karakter diyoruz. Baş karakterin yanında olayların gelişmesinde etkili olan kişi veya kişileri ise yardımcı karakter diyoruz. Bunlara baş kişi, yardımcı kişi de denebilir. Söz konusu kavramlar aynı şeyi anlatır yani. Karakterler genellikle hayatlarının belli ve kısa bir anı içinde anlatılır. Çünkü hikaye kısa ve yoğun anlatımlı bir türdür. Hatta hikayeyi anlatırken demiştik, kahramanların belirli yönleri anlatılır. Yani roman gibi çok fazla kişi yoktur. Kişiler bütün yönleriyle anlatılmaz. Çünkü sayfa sayısı az metinlerdir bunlar. Karakterlerin olay veya durumla ilgili özellikleri öne çıkarılır hikayelerde. Mekan, diğer bir adıyla yer unsuruna bakalım. Hikayede olayın geçtiği yerdir mekan. Hikayede arkadaşlar mekanlar gerçek dünyadan alınabilir. Bunlar ne olabilir? Ev, konak, iş yeri, çarşı, pazar, tren, vapur, otobüs, uçak, sokak ve benzeri. Mekanlar kurmaca da olabilir. Yani yazar hayalinde de bir mekan canlandırabilir. Tamamen kendi zihninin ürünü olan bir mekanda da hikayeyi kurgulayabilir. Mekanın olaylar ve karakterlerle doğrudan ilişkisi vardır. Yani kişinin gittiği yerler, bulunduğu mekanlar o kişinin karakteriyle, davranışıyla, hayat görüşüyle yakından ilişkisi vardır. Bir insan camiye gidiyorsa biz onun dindar olduğunu anlarız. Örneğin bir insan hep kütüphaneye gidiyorsa onun kültürlü birisi olduğunu anlarız gibi. Yani mekandan hareketle kişinin karakteri, davranış özellikleriyle ilgili bilgiler edinebiliriz. Yani mekanlar rastgele seçilmez hikayelerde. Mekanlar kişilerin ruhsal durumlarını ortaya koymaya da yardımcı olur. Örneğin bir kahraman sürekli düğün dernek dolaşıyorsa o neşeli bir kişidir. Gittiği yerde oynuyorsa sürekli o neşeli bir karakterdir diyebiliriz. Zaman unsuruna bakalım. Hikayedeki olaylar belirli bir zaman diliminde geçer. Bunlar bir an olabilir, saat, gün, ay, yıl veya mevsim şeklinde de ifade edilebilir. Hikayede zaman olaylar üzerinde doğrudan etkilidir. Mekanda olduğu gibi hikayenin konusuna ve yapısına göre zaman unsuru uzayıp kısalabilir arkadaşlar. Örneğin bir savaştan bir kesit sunuluyorsa hikayede, Ömer Seyfettin'in hikayelerinde olduğu gibi o hikaye biraz uzun olabilir. Ama insanın anlık duygularını yansıtan bireyin iç dünyası ile ilgili bir hikaye olabiliyorsa orada zaman çok kısa olabilir. Şimdi hikayenin yapı unsurlarındaki diğer başlıklara kısaca değinelim. Tema, hikayede soyut ve genel nitelikteki temel duygu ve düşüncedir. Örneğin bir hikayede sevgi, doğa, aile, kahramanlık gibi temalar işlenebilir. Ömer Seyfettin'in Forsa adlı hikayesinde kahramanlık temasının, vatan sevgisi temasının işlendiği gibi. Konu, hikayede temayı sınırlandıran, duygu ve düşünceyi somut bir duruma bağlı olarak ele alan olgudur. Diyelim ki bir hikayede sevgi teması işlenmiş ama o konu olarak Mehmet'in yurt sevgisi şeklinde işlenir. Yani bir kişiyle, bir mekanla somutlanır arkadaşlar. Sevgi gibi genel ve soyut bir kavram. Yani konu temanın somutlanmış şeklidir. Karşılaşma unsuruna geldik. Karşılaşma hikayede çatışmaları, olay halkalarını veya yeni durumları oluşturacak şekilde hikaye kahramanlarının yüz yüze gelmesidir. İyi kişiyle kötü kişinin karşılaşması, bunların düşüncelerini ortaya koyması, isteklerinin çatışması karşılaşma unsuru ile ilgilidir. Burada çatışma kavramını kullandık. Dolayısıyla çatışmayı da açıklayalım. Hikayede karşıt duygu, düşünce ve isteklerin kişilik özelliklerinin bir arada sergilenmesiyle ortaya çıkan durumdur. Hikaye kahramanlarından birisi zengin, diğeri fakir olabilir. Birisi iyi, diğeri kötü olabilir. Birisi ağa, diğeri köylü olabilir. Birisi tembel, diğeri çalışkan olabilir. Bunların duygu, düşünce ve davranışları farklıdır. Hatta birbirine zıttır. İşte hikayeler bu tür zıtlıklar üzerine kurulur. Bu zıtlar, zıt düşünceler, zıt duygular arasındaki Özelliklerin oluşturduğu duruma biz çatışma diyoruz arkadaşlar. Anlatıcı olayı okura anlatan kurmaca kişidir. Yazarın anlatma görevini verdiği kişi olup yazarın kendisi değildir. Örneğin Sait Faik'in hikayelerinde ben diye bir anlatıcı vardır. Bunu biz anı zannetmeyelim. Oradaki ben yazarın kurguladığı bir bendir. Yazarın kendisi değildir. O metinleri okurken biz anı gibi okuyamayız. Ha, yazar şuraya gitmiş, şunu yapmış diyemeyiz. Yazarın kurguladığı birinci kişi, yani ben anlatıcı, orada kurgusal bir varlık olarak yer alır. Olayları yaşayıp okura anlatan bir kurgu unsuru olarak yer alır arkadaşlar. Hikayede anlatıcı ve bakış açısına geldik. Anlatıcı kavramı üzerinde duralım. Arkadaşlar, hikayede olayları veya durumları okura anlatan kişiye anlatıcı denir. Az önce de değinmiştik. Anlatıcı yazarın kendisi değildir, kurgusal bir kişidir. Bu anlatıcı olay ve durumları okura aktarır. Hikayede olaylar birinci veya üçüncü kişi ağzından anlatılabilir. Bunların farkı ne? Hemen ona bakalım. Birinci kişi ağzından anlatım veya birinci kişili anlatım diye de ifade edilebilir bu. Yüklemler ben ve biz öznelerine göre çekimlenir. Yani ben geldim, biz çalıştık gibi. Bazen yüklemden değil de diğer kelimelerdeki eklerden anlarız bunu. Örneğin babam, evimizde gibi. Buradaki babam deyince buradaki ekten, iyelik ekinden bunun bu sözü birinci kişinin söylediğini, burada birinci kişili anlatımın kullanıldığını anlıyoruz. Evimiz dediğimiz zaman biz, yani yine birinci kişi ağzından bir anlatım var. Yani birinci kişili anlatım kullanılmıştır. Üçüncü kişili anlatıma bakalım. Bu tür anlatımda arkadaşlar yüklemler o ve onlar öznelerine göre çekimlenir. O geldi, onlar çalıştılar gibi. Yine burada da arkadaşlar yüklemin dışındaki kelimelerden de üçüncü kişili anlatıcıyı bulabiliriz. Örneğin babası, evlerinde gibi kelimelerde kimin? Onun babası. Kimin evlerinde? Onların evlerinde. Burada onun, onların gibi üçüncü kişili anlatım ipuçlarına rastlıyoruz. Kısacası şu: bir hikayede geldim şeklinde bir kelime varsa veya beni ifade eden, bizi ifade eden ekler varsa, babam evimizde, geldim, çalıştık örneklerinde olduğu gibi, orada birinci kişi ağzından anlatım vardır. Bunu birinci kişili anlatım olarak da ifade edebiliriz. Yine bir hikayede geldi, çalıştılar gibi veya o, onlar anlamını verebilecek ekler varsa orada üçüncü kişi ağzından anlatım vardır. Bunu üçüncü kişili anlatım olarak da ifade edebiliriz. Bakış açısına geçelim. Arkadaşlar, bakış açısı anlatıcının kişi, olay, yer ve zamanı ele alış biçimi ve bunlara karşı takındığı tutumla ilgili bir kavramdır. Anlatımda 3 farklı anlatıcı bakış açısı vardır. Arkadaşlar, burada dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Aynı metinde birden fazla anlatıcı bakış açısı kullanılabilir. Şimdi anlatıcı bakış açılarının türlerine bakalım. Hakim bakış açısı, bunun ilahi tanrısal bakış açısı olarak da ifade edildiğini görebiliriz farklı kaynaklarda. Bu bakış açısında arkadaşlar anlatıcı olay ve kişilerle ilgili her şeyi görür ve bilir. O yüzden ilahi, o yüzden tanrısal deniyor yani. Her şeye hakim olduğu için hakim anlatıcı bakış açısı deniyor. Bu bakış açısında kahramanların aklından geçenleri, duygularını, düşüncelerini, psikolojilerini de bilir anlatıcı. Geçmişi, şimdiyi, geleceği de görür. Bu anlatımda arkadaşlar üçüncü kişi anlatım kullanılır.
Örnek verelim. Yazılım kursuna gitmeyi düşünüyordu. Kodlamayı öğrenirse mutlu olacaktı. Bakın, düşüncesi aklından geçenler. Mutlu olacaktı duyguları. Anlatıcı bunları görüyor, biliyor, her şeye hakim. İşte bu anlatıma biz hakim ilahi tanrısal bakış açısı diyoruz. Özeti şudur. Anlatıcı kahramanların içinden geçenleri, kalbinden geçenleri, aklından geçenleri biliyorsa orada hakim anlatıcı bakış açısı vardır. Kahraman anlatıcının bakış açısına geldik. Arkadaşlar, bu tür anlatıcı bakış açısının kullanıldığı hikayelerde anlatım olayları yaşayan kahramanlardan birinin ağzıyla yapılır. Ayrıntıları anlatıcı kendi bakış açısından görür. Yani kahramanın bakış açısından yansıtılır olaylar. Anlatıcının bilgisi yaşadığı ve gözlemleyebildiği kadardır. Burada en önemli ipucu birinci kişili anlatımın kullanılmasıdır. En kolay bakış açısı budur. Çünkü birinci kişili anlatım sadece bu bakış açısında kullanılır. Hemen örneğimize bakalım. Yazılım kursuna gitmeyi düşünüyordum. Kim ben? Kodlamayı öğrenirsem kim ben? Mutlu olacaktım. Kim ben? Arkadaşlar, bir yerde ben ve biz görüyorsak biz düşünüyorduk, biz öğrenirsek biz mutlu olacaktık gibi veya ben gidiyordum, ben düşünüyordum, ben olacaktım gibi burada birinci kişili anlatım vardır. Yani burada kahraman anlatıcının bakış açısı vardır. Gözlemci, diğer bir adıyla müşahit bakış açısı. Arkadaşlar, burada anlatım olayların dışındaki bir gözlemci tarafından yapılır. O yüzden gözlemci eski dildeki karşılığıyla müşahit bakış açısı diyoruz. Anlatıcı olay ve durumlarla sınırlı bakma iznine sahiptir. Sadece gözlemlediklerini, tanık olduklarını yansıtabilir. Olayların ve durumların tanığı, gözlemcisi konumundadır. Sadece gördüklerini yansıtır. Burada da üçüncü kişili anlatım kullanılır. Yani kahraman anlatıcıda birinci kişili anlatım kullanılır. Hakim ve gözlemci bakış açılarında üçüncü kişili anlatım kullanılır. Öyleyse bunu çok kolay tespit edebiliriz. Bu ikisini nasıl ayıracağız? Gözlemci sadece gördüklerini anlatır. Hakim anlatıcı ise görmediklerini anlatır. Yani geçmişi, geleceği, her şeyi bilir. Kişilerin iç dünyalarını, akıllarından geçeni de bilir. Aradaki fark bu. Bu gördüklerini, bu kimsenin göremediklerini de anlatır. Evet arkadaşlar, konumuz burada bitti. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.